Araya gelelim dedik, birbirimizi görelim dedik. Her ne kadar yüz yüze, yan yana olamasak da bu ayrılık birlikte olmamıza engel değil. Şu anda ekranda hep beraberiz, biriz ve şehrimize hizmet etmenin hep beraber elhamdülillah duasını alıyor, keyfini yaşıyoruz. Ne büyük lütuf ya Rabbi diyoruz. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu bozmasın. Uyum kültürünün getirdiği hızlı kararların alındığı Sayın Valimizle birlikte eşgüdüm içerisinde çalıştığımız bu süreçte Kayserimiz kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor.